Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin ya Zel Celal vel İkram ya Hayyel Kayyum. Ey merhamet sayfasına rahmet ibaresini yazan, Risalet fermanına Muhammedur Resulullah mührünü basan Yüce Allah'ım, şu anda inayetine sığındık, kapına geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Mağfiretine güvendik, lütfuna geldik. Günahkar ellerimizi açtık, affeyle bizleri ya Rabbel Alemin. Allah'ım, günah işlemek bizim acizliğimizin eseri. Onu affetmek senin büyüklüğünün, yüceliğinin şanıdır Allah'ım. Sana layık bir amelimiz yok, günahımız da çok. Azabına karşı tahammülümüz yok, taksiratımız çok. Günahkar ellerimizi açtık, bağışla bizleri ya Rabbel Alemin. Hayat senin ihsanındır Allah'ım, ölüm senin fermanındır Allah'ım. Ateşini bizlere nur yap Allah'ım, zulmeti bizlerden reddet Allah'ım. Estaizu billah ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin buyurduğun sevgili Resulün hürmetine, İsmi Azam Beyti Muazzam hürmetine, Kur'an gibi beyanın hürmetine, Allah'ım bizleri, geçmişlerimizi, vefat eden cümle ehli İslam'ı affeyle Allah'ım. Allah'ım varlığın, birliğin, izzetin, cemalin hakkı için Habib Edib'in iki cihan güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmeti için okunan Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerifi, tekbirleri, tehlilleri, duaları dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle Allah'ım. Okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvela fahri kainat, Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, muazzez, mücella ruhu tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Ol Resul-i Kibriya'yı bizlerden razı eyle Allah'ım. Cümlemizi, cümle geçmişlerimizi şefaatine nail eyle Allah'ım. Allah'ım haseten bugün burada toplanmamıza vesile olan, kendisi için Mevlid-i Şerif okunmasını sağlayan Sati bacımızın da ruhunun makamını hediye eyliyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Mekanını cennet eyle Allah'ım. Makamını âli eyle Allah'ım. Kabrini pir nur eyle Allah'ım. Allah'ım, Hazreti Adem'den şu ana gelinceye kadar dini tevhid için hizmet etmiş, ahirete göç etmiş, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mezarları kaybolmuş bütün ehli İslam'ın da ruhlarının makamlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Allah'ım, şehitlerimizin, bütün şühedalarımızın ve bütün geçmişlerimizin de ruhlarının makamlarını hediye ediyoruz. Ulaştır Allah'ım. Allah'ım, hakkımızda hayırlısını ihsan eyle. Helal kazançlar, hayırlı rızıklar nasip eyle. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Hastalarımıza şifalar, dertlilerimize devalar, borçlularımıza edalar ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, vatanımızı böldürtme, bayrağımızı indirtme, ezanlarımızı dindirtme, dillerimizi Kur'ansız, gönüllerimizi imansız, camilerimizi de cemaatsız bırakma Allah'ım. Allah'ım, bütün vatanımızı ve bilcümle ehli İslam'ı her türlü afattan, beladan, musibetlerden muhafaza eyle. Cinlerin şerrinden, şeytanların şerrinden muhafaza eyle. Kem gözlerden, nazarlardan muhafaza eyle. Yangınlardan, depremlerden, kuraklıktan muhafaza eyle. Allah'ım, terörün her türlüsünden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, cenaze sahiplerimizin yakınlarına ve bizlere sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler nasip eyle. Ahirette cümlemizi, cümle geçmişlerimizi defterini sağından ve önünden alanlardan eyle. Allah'ım, bazı yüzlerin kararacağı, bazı yüzlerin parlayacağı ahiret sabahında cümlemizi yüzleri parlayanlardan eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Allah'ım, biz peygamberimizi göremedik, onunla konuşamadık, onunla sohbet edemedik. Ne olur Allah'ım, bizi cennette peygamberimize komşu eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Allah'ım, Allah'ım, şu anda amin diyen bu kulların senden ne istiyorlarsa, ne dilekleri, talepleri, duaları varsa cümlesini kabul eyle Allah'ım. Başta Sati bacımız olmak üzere vefat etmiş cümle ehli İslam'a rahmet eyle. Allah'ım, bizim de sonumuzu, ahiretimizi hayır eyle. Gecemizi, gündüzümüzü, ömrümüzü mübarek eyle. Allah'ım, cümlemize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Son nefesi verirken bile Allah'ım bizleri imandan, Kur'an'dan, bu cennet vatandan ayırma Allah'ım.
Amin. Allah'ım, seni çok seviyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Annemizi, babamızı, bütün Müslümanları affeyle. Vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, ordumuzu koru. Bizleri hayırlı eyle Allah'ım. Bizlere her iki dünyada da iyilikler ve güzellikler ver Allah'ım. Bizler öldükten sonra cennetine al Allah'ım. Amin. El Fatiha.